Muğla'nın Fethiye ilçesinde bu yıl beşincisi düzenlenen Göcek Ot Yemekleri Festivali'nde yöresel ürünler ve otlarla hazırlanan yemekler satışa sunuldu. Göcek Kültür ve Turizm Derneği'nce Kordon'da gerçekleştirilen festivalde yörede yetişen otlar ve otlardan yapılan yemekler tanıtıldı. Geleneksel ot yemekleri ve ürünlerin satışa sunulduğu etkinlikte aralarında yöresel kıyafet giyenlerin de bulunduğu katılımcılar halk oyunları oynadı. Festival kapsamında düzenlenen yarışmada Türkiye Aşçılar Federasyonu üyelerinden oluşan jüri en lezzetli ot yemeğini belirledi. Göcek Kültür ve Turizm Derneği Başkan Yardımcısı Onur Ugan, gazetecilere gelenekselleşen festivalle kültürün yaşatılmaya çalışıldığını söyledi. Festivalde katılımcılara dağlardan toplanan ot ve doğal çayların tanıtıldığını anlatan Ugan sözlerine şöyle devam etti.
E, bugün de e, köylülerimizin yaptığı ata yemeklerini e, ve el ürünlerini gelen misafirlerle buluşturuyoruz. E, biz burada tabii amacımızı tekrarlamakta fayda var. E, atalarımızın yemiş olduğu yemekleri gelecek nesillere aktarmaya hedefliyoruz. E, bunu yaparken hem sağlıklı gıdayı gelecek nesillere taşımak, köy hayatını devam ettirmek, çocuklarımızı sağlıksız hazır gıdalardan uzak tutmak gibi amaçlarımız var.
Ugan, bölgedeki turistlere de yöresel ürünleri tanıtma fırsatı bulduklarını sözlerine ekledi.